Ben İsmet Gündüz, Tepe Savunma Güvenlik AŞ'de Avrupa Operasyon Direktörü olarak çalışmaktayım. Bu organizasyonda 7 yıldır hizmet vermekteyim. Tepe Savunma ve Güvenlik AŞ yaklaşık 30 yılı aşkındır özel güvenlik hizmet sektöründe faaliyet gösteren sektörün lider firmalarından biridir. 30 yılı aşkın deneyimimiz olması münasebetiyle çok çeşitli sektörlerde yaklaşık 800'den fazla müşterimize hizmet vermekteyiz. Faaliyet konularımız özel güvenlik hizmetleri, entegre güvenlik hizmetleri, elektronik güvenlik çözümleri ve saha denetimlerinin kusursuz yapılması diye söyleyebilirim. Tepe Savunma ve Güvenlik AŞ olarak dediğim gibi 30 yılı aşkındır özel güvenlik hizmetleri sektöründe faaliyet gösteriyoruz. Bizim toplamda 6 direktörlük Türkiye genelinde ve 18 bölge müdürlüğü ile 81 ilde hizmet veriyoruz. Her ilde operasyonumuz var ve yaklaşık da 16.500 civarında mavi yaka çalışanımız var. Bunu da 250 civarında da beyaz yaka çalışanımız var. Şimdi Tepe Savunma olarak biz sadece personelli güvenlik yapmıyoruz. Aynı zamanda entegre güvenlik sistemleri dediğimiz dijital güvenlik ve bunu fiziki güvenlikte tamamlayan 360 derece bir güvenlik sistemi anlayışımız var. Artık günümüzde teknoloji de çok geliştiği için biz fiziki güvenliği tamamlayıcı nitelikte kamera sistemleri, bariyer geçiş sistemleri gibi yapay zeka ile bunların kullanılması sonucunda bir güvenlik entegrasyonu oluşturuyoruz her tesis için. Burada Novatel bize nasıl yardımcı oluyor? Bize teknoloji anlamında işte haberleşme ve verinin hızlı bir şekilde aktarılması, merkezden alınıp sahaya iletilmesi konusunda Novatel'in bu haberleşme teknolojisi bizim için artı bir değer katıyor. Biliyorsunuz biz sadece sahada fiziki güvenlik hizmeti vermiyoruz. Aynı zamanda dijital güvenlik dediğimizde bir entegre çözümümüz var. Bu çözümlerde de her sahanın iklim koşulları ve coğrafi farklılıkları olabiliyor. GES projelerinde örneğin çetin arazilerde hizmet veriyoruz. Limanlarda keza böyle. Bu arazi ve jeopolitik şartlardan etkilenmemesi için haberleşmenin her tesise özgün çözümler üretilmesi gerekiyor. Burada Novatel bize gerçekten teknik altyapısıyla beraber her tesise özgün, her arazi şartına uyum sağlayabilecek bir çözüm önerisiyle geliyor. Bu da bizim için karar vermede ve müşteri odaklılıkta kritik bir önem arz ediyor. Acil durum Güvenliğin olmazsa olmaz koşullarından biri. Çünkü güvenliğin ne zaman, ne şekilde ortaya çıkıp müdahale edeceği belli olmuyor. Bu acil durumlarda anında haberleşme önemli burada ve merkezin sahaya doğru koordinasyon vermesi önemli. Hızlı bir şekilde entegre olmak için bas konuş sistemleri burada çok önemli. Anlık hızlı bir şekilde haberleşme ve merkezden transfer yapabiliyoruz. Bir de QR Patrol denen bir sistem üzerinde özellikle Novatel'in ürünleri üzerinde faydalanıyoruz. Bu QR Patrol sistemiyle tüm güvenlik personellerimizi denetleyebiliyoruz, raporlayabiliyoruz. Hem müşterimize hem kendi iş denetimlerimizden geçirebiliyoruz. Bu anlamda bize gayet yardımcı oluyor. Operasyon merkezimizden sahadaki güvenlik personellerini doğru noktalara yönlendirebiliyoruz. Bu da hızlı müdahaleye ve olayın daha da büyümemesine neden oluyor. Bu da müşterinin memnuniyetine katkı sağlıyor. Novatel'le olan bizim ilişkimiz sadece bir tedarik ilişkisinden öte çözüm ortağı ilişkimiz. Bu teknoloji işte yapay zeka ve bulut teknolojilerinin daha da genelleşmesiyle beraber onlar bize teknolojik altyapısıyla bir hizmet sağlayacaklar ve biz de kendi sistemlerimize entegre edeceğiz ve bu çözüm ortaklığının daha ileri seviyelerde daha da güçlü bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Şimdi her geçen gün bildiğiniz göre teknoloji her sektör olduğu gibi bizim güvenlik sektörümüzde de olmazsa olmaz bir hale geldi. İlerleyen dönemlerde özellikle IA dediğimiz yapay zeka teknolojileri ve IoT ve bulut teknolojileri kullanmak zorunda kalacağız. Hem bunu kendi güvenlik hizmeti sağlayıcısı olarak müşterilerimize programlarımızda kullanacağız. Hem de haberleşme entegrasyonunda da bu teknolojiler çok büyük bir önem arz edecektir. Burada teknoloji transferi konusunda biz Novatel'de özellikle dijitalleşme konusunda çok büyük yardımlar alıyoruz. Onların ürünleri sayesinde dijital raporlar üretebiliyoruz anlık sahadan ve bunu da müşterimize anlık olarak paylaşabiliyoruz. Tabii bu aynı zamanda haberleşme kalitemizin arttırmasını ve kesintisiz bir hizmet sunmamızın neden oluyor. Dijitalleşen dünyada da veri güvenliği çok önemli. Burada birçok veriyi işliyoruz. Hem haberleşme esnasında hem dijital rapor üretirken bu verilerin işlenişi sırasında korunması, üçüncü kişiler tarafından eline geçmesinin engellenmesi, bu da çok önemli bir durum. Burada da Novatel'in haberleşme teknolojilerinin buna engel olması bizim için ve çalıştığımız müşterilerin veri güvenliğinin sağlanması konusunda çok büyük katkılar sağlamaktadır.